Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kıymetli dinleyenlerim, değerli takipçilerimiz, Çubuk Müftülüğümüzün sosyal medya vaazlarından bugünkü sohbetimizde güzel ahlaktan bahsedeceğiz. Peygamberimizin ahlakının sorulması üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz cevap olarak Mü'minin suresinin ilk on ayetini okumuştur. Mü'minin suresinin ilk on ayetinde Firdevs cennetine girecek olan müminlerin özellikleri sıralanmaktadır. Bu nitelikler namazı huşu içinde kılmak, faydasız işlerden ve boş şeylerden yüz çevirmek, mallarının zekatlarını vermek, ırz ve namusu korumak, emanetlere riayet etmek, verilen sözü tutmaktır. Aynı nitelikler Me'ariç suresinin yirmi iki otuz beşinci ayetinde namazlarını kılan müminlerin nitelikleri olarak sayılmış, ilave olarak din gününü tasdik etmek, Allah'ın azabından korkmak, şahitliği dosdoğru yapmak zikredilmiştir. Şuara suresinin otuz altı ve otuz dokuzuncu ayetlerinde Allah'a güvenmek, büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınmak, öfkeye hakim olmak, kusur işleyenleri bağışlamak, Allah'ın davetine icabet etmek, işleri istişare ile yapmak, mallarından Allah yolunda infak etmek, zulme uğradıkları zaman yardımlaşmak, müminlerin nitelikleri olarak zikredilmiştir. Yine Furkan suresinin altmış üç yetmiş beşinci ayetlerinde Allah'ın övgüsüne mazhar olan, Rahman'ın kulları olarak isimlendirilen ve cennete girecekleri bildirilen müminlerin şu ahlaki niteliklerine vurgu yapılmıştır.
Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen, kendilerine laf atan cahillere uymayan, selam deyip geçen, gecelerini ibadetle geçiren, bizi cehennem azabından uzaklaştır diye dua eden, harcadıkları zaman ne israf eden ne de cimrilikte bulunan, harcamaları bu ikisi arasında dengeli olan, Allah'tan başka ilahlara kulluk etmeyen, Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan, zina etmeyen, yalancı şahitlik yapmayan, faydasız ve boş şeyle karşılaştıkları zaman vakar ve hoşgörüyle geçip giden, kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman duymamış ve görmemiş gibi hareket etmeyen, eş ve çocukları için hayır dua eden ve sabırlı olan kimselerdir. Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, bu ayetlerde iman, ibadet ve ahlaki görevler iç içe sıralanmaktadır. İman, ibadeti ve kulluğu, ibadet ve kulluk ise ahlaki davranışları gerektirmektedir. Aslında Allah'ın yapılmasını istediği şeyleri yapmak da, yasakladığı şeylerden kaçınmak da ahlaki davranışlarda birer ibadettir. Bu ibadet ister namaz gibi Allah hakkı ile ilgili olsun, isterse şahitlik yapmak gibi insan hakları ile ilgili olsun fark etmez. Çünkü yüce dinimiz, dini mübini İslam, güzel ahlaktır. El İslamu husnul huluk. İslam'ın tamamı güzel ahlaktır. Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, buna göre iman edip salih ameller işleyen, Allah'ın emir ve yasaklarına, helal ve haramlarına, öğüt ve tavsiyelerine uyan, insanlarla iyi ilişkiler içerisinde olan, onlara kötülük etmekten sakınan kimse güzel ahlak sahibidir. Sahabeden Abdullah Es-Sakafi diyor ki, ey Allah'ın elçisi, İslam hakkında bana öyle bir söz söyle ki senden sonra onu kimseye sormayayım dedim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Kul âmentu billah festagim, Allah'a iman ettim de ve dosdoğru ol buyurdu. Yüce Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle ferman buyuruyor.
Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Festakim kema ümirte ve men tâbe ma'ake ve lâ tedgav. Ey Peygamberim, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Seninle birlikte tövbe eden müminler de dosdoğru olsunlar buyurulmaktadır. Özünde, sözünde, iş ve davranışlarında dosdoğru olmak İslam'ın emridir. İşte bu açıdan baktığımız zaman İslam güzel ahlaktır. Kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, okuyacağım ayetlerden her biri ahlaki kuralları ifade edecek niteliktedir. Yüce Rabbimiz ayeti celilesinde Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Huzil affe ve'mur bil ma'rufi ve a'ridu anil cahilin. İnsanların kusurlarını bağışla, marufu, iyi ve güzel olan söz, fiil ve davranışları emret ve cahillerden yüz çevir. Affedici olmak, hep iyilik peşinde koşmak ve herkesin böyle olmasını istemek, ahlak dışı davranışta bulunan, söz dinlemeyen cahillere uymamak en güzel ahlaki meziyetlerdendir. Yine Yüce Rabbimiz bir başka ayeti kerimesinde Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker vel baghi. Şüphesiz Allah size adil olmayı, ihsanı, iyi amelleri en güzel biçimde yapmayı ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Her türlü edepsizlik ve çirkinliği, haram ve kötülüğü, azgınlık ve zulmü yasaklar. Burada üç emir ile üç yasak ile hem iyi ve kötü, ahlaki ve gayri ahlaki bütün söz, fiil ve davranışlar özetlenmiştir. Yüce Rabbimiz bir başka ayeti kerimesinde şöyle ferman buyurmuştur. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve la testevil hasenetu ve les-seyyi'eh. İdfa billeti hiye ahsenu fe izellezî beyneke ve beynehu adâveh Keennehu veliyyun hamim. İyilik, iyi söz ve davranış ile kötülük, kötü söz ve davranış bir değildir. Kötülüğü en güzel biçimde sav. Bir de bakarsın ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak ve samimi bir dost oluvermiştir. Yüce Rabbimiz ayeti kerimelerinde sosyal ilişkilerde en güzel ahlaki kuralları ve ideal davranış biçimlerini biz kullarına bildirmektedir. Kötülük etmeyeceksiniz, kötülüğe karşılık vermeyeceksiniz. Üstelik kötülüğe kötülükle mukabele etmeyecek ve iyilik yapacaksınız. Bu ilkeyi hayatın her alanında uygulamak son derece önemlidir. Kötülüğe karşılık verilmek gerekiyorsa meşru sınırlar içerisinde ancak misli ile karşılık verilmesine izin verilmiş, fakat sabredilip karşılık vermemenin daha hayırlı olduğu bildirilmiştir. Yine Yüce Rabbimiz bir başka ayeti kerimesinde bu konuyla ilgili olarak şöyle ferman buyurmaktadır. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Bir kötülüğün karşılığı onun gibi bir kötülüktür. Ona denk bir cezadır. Ama kim affeder ve arayı düzeltirse onun mükafatı Allah'a aittir. Çünkü Allah zalimleri sevmez. Suçu affedebilmek hem ahlaki bir davranış hem de muttaki olmanın gereğidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ahlaki ilkeleri şu hadisi şeriflerinde biz ümmetine özetlemektedir. Nerede olursan ol, Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün, kötü amelin arkasından hemen bir iyilik, iyi bir amel yap ki o kötülüğü yok etsin. İnsanlara iyi ahlak ile muamele et. Senin ile ilişkiyi kesen kimse ile ilişkini sürdür. Seni mahrum edene ver. Sana zulmedeni bağışla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu iki hadisi şeriflerinde İslam ahlakını Veciz ve beliğ bir şekilde ifade etmektedir. Allah'a karşı gelmekten sakınan, yaptığı bir kötülüğü hemen telafi eden, bir günahına hemen tevbe eden, insanlara iyi davranan, kendisiyle darılan kimse ile görüşen, vermeyeni veren, zulmedeni affeden insan iman bakımından kemale ermiş, güzel ahlakın zirvesine çıkmış demektir. Yüce Rabbimiz cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Yüce Rabbimizin yolundan giden, emirlerini yerine getiren, yasaklarından, haramlarından uzaklaşan ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurdukları gibi güzel ahlak sahibi olan kullarından eylesin inşallah Teala. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının memnun ve mesrur olması için, Allah rızası için El Fatiha.